Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle beraber günlük bir vlog serisi başlatıyorum. Merhaba. Bugün ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Malum yirmi bir gün pandemi süreci başlıyor ya. Hemen gidiyoruz ve bu bir, iki, üç yani Perşembe günü bugün başlıyor. Cuma ve cumartesi, Perşembe, Cuma, cumartesi günleri marketleri nasıl yağmalıyorlar? Onlara bakalım. Bizim milletimizin nasıl bir alışveriş tarzı var? Onları bir izleyelim. üç günü size yirmi dakikaya sığdıracağım. Siz burada yirmi dakika video izlerken yani ben üç gün video çekmiş olacağım. Hadi geçelim. Görüşmek üzere.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and
Böyle böyle bırakıp giden arkadaşlar var ya. Yani arkanızdan hiç güzel dualar edilmiyor. Lütfen bu arabaları böyle bırakmayın abi. Yeter gayrı. Ben bugünü daha yoğun olur diye bekliyordum ama bugün yani ilk gün Perşembe günü olmasına rağmen bayağı sakin. Bilmiyorum. Bakalım gelişmelerde nasıl olacak. E tabi bir de bunun ardına bakliyat var. Bakliyat da olmazsa olmaz. Makarna abi. Makarnayı şu an daha sabah saatlerindeyiz. Öğlen oldu veya olmadı. Bu halde. Daha bu birinci gün. Görelim bakalım nasıl olacak. Özellikle yağ ve bakliyat bölümü arkadaş. Bu nedir ya? Burası nedir abi böyle? Böyle bir yağ bakliyat mı var? Ne yaptınız yani? Neye giriyoruz ki? Alt üstü yirmi bir gün bir yasak var yani. Yağ mı kurtaracak sizi? Gel gel gel. Hop. Ne oldu? Pastane aracı da geldi. Sanırım daha çok sütlü mü yağmalıyorlar ne? Bu nedir kardeşim? Yoğurtlar, peynirler. Şuna bak. Delik deşik. Kahvaltılık. Sütlü ürünlerine bu kadar meraklı mıydınız siz ya? Bugün marketin ikinci günü arkadaşlar. Geldik bakalım bugün yağmurlu, bayağı yağmur var. Çevirmeler çok yüksek. Bakalım bugün nasıl olacak? Çok sakin olacak gibime geliyor.
Burası lüks bastı ya
Yoğun olacak mı Mehmet?
Aynen olacak herhalde.
<laughs>
Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Tavukları doldurmuşsun.
Evet, doldurduk.
Yoğun mu olacak ne?
Şimdilik sakin ama akşama doğru bir yoğunluk bekliyor.
Kaç saatleri gibi?
dört beş civarında.
Bastırıyorlar değil mi?
Evet, dört beş gibi.
Biz de bu boşluğu fırsat bilelim bari etiket takalım. Bebek mamalarının fiyatlarına bakın. Bunlar daha en küçükleri. Aptamil sekiz yüz gram bir numaralarda falan bayağı düşüş olmuş. yüz otuz doksandan yüz yirmi doksana düşmüş. Güzel. on lira düşürmüşsünüz. Aferin. Bebelak Gold'un fiyatları düşmüş. Şöyle kırk dört doksan beşe düşmüş. kırk dokuz doksan beşte. Alın. Sabah sabah bir sürü çevirmen olmasına rağmen, havanın yağmurlu olmasına rağmen yine de ısrarla markete alışverişe gelenler var. Bakalım. Aysun karşım. Nasıl? <laughs> Yoğun mu?
Ne yaptın mı?
Kardeşim. Nasıl, yoğun mu?
Bayağı.
<laughs>
Bak akıyor şu an.
Yağmurlu havada dışarıya ürün açmak nasıl bir şey? Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle beraber üçüncü güne girdik. Ama her şey istediğim gibi olmadı. Çünkü ben üç günü bayağı yoğun olacak diye tahmin ediyordum. Yoğun olmadı yani. Hatta hiç yoğun olmadı. Perşembe, cuma, cumartesi, bugün cumartesi son gün. Bugünü de çekeceğim. Ondan sonra videoyu sizlere yayınlayacağım. Ama istediğim gibi kalabalık olmadı. Bakalım yine de yapabildiğimiz kadar ufak tefek sohbetler, reyonlar, müşteriler derken ufak tefek parça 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 bir şeyler yaptık. Hadi son üçüncü günü de tamamlayalım.
A song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
Of, depo çok karışık ya. Kim toparlayacak bu kadar ürünleri?
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the
<laughs> Mehmet, niye bazıları bomboş ya?
Mağaza neden bomboş? Şimdi uyuyorlar.
Yoğun olması lazım değil miydi normalde?
Evet, akşam dört beş gibi yoğunluk gelir. Bir şimdi uyku modundalar.
Çok mu çok mu kibar oldun ne sen?
Aynen.
<laughs>
And on and on We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Bayağı bir yoğunluk gelmeye başladı. Cumartesi günü milleti bir şey saldı, telaş sardı. Bugün kapanacak diye <laughs> bayağı bastırıyorlar. Sütler falan delik deşik. <laughs> Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Yoğunluğu fazla gösteremiyorum. Çünkü şimdi herkesi çekemiyorum malum. Bakalım ona göre halledeceğiz. Bugün de mağazaları kapattık arkadaşlar. Bugün yine bayağı yoğundu. Şimdi biraz ön çek yapıyoruz. Ürünü falan ayarlıyoruz. Arkadaşlar üç günlük videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Perşembe, cuma, cumartesi günleri bu yasağın olduğu günde nasıl bir yoğunluk oluyor, nasıl bir yağmalama oluyor onu göstermek istemiştim ama çok fazla bir istediğim gibi bir yoğunluk olmadı. Çünkü diğer günlere bakarak yani bir cumartesi günü, yani bugün biraz yoğunluk oldu. Bu videoyu da muhtemelen e, pazar akşamı falan yayınlarım diye düşünüyorum. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek abone olabilirsiniz. Daha değişik şeyler yapmamı istiyorsanız yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.